Bu şiire hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kim bilir neredesiniz? Geçen dakikalarım. Kim bilir neredesiniz? Belki de yıldızların düştüğü yerdesiniz. Burada sevgi mi, ayrılık mı, özlem mi yoksa sevinç mi var? Arkadaşlar geçen dakikalarını, yani belki bu dakikalar birikerek yılları oluşturabilir. Bunları arıyor. Sanki bir özlem varmış gibi. Yani özlem duygusu daha baskın. Sevgi yok, ayrılık yok, sevinç yok. Dolayısıyla cevabım C olmalı. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? 6 yaşından küçük çocuklar televizyonda gerçek ile hayal ürünü arasındaki farkı anlamakta güçlük çekerler. İzledikleri programlarda bütünlüğü takip etmez, heyecan verici kısa parçacıklara odaklanırlar. Bu yaşlardaki çocuklar neden sonuç ilişkisini de tam olarak anlayamazlar. Çizgi film karakterlerini gerçek olarak görürler ve reklamların cazibesine açıktırlar. Bu metnin ana düşüncesi hangisidir demişti. A'ya bakalım. Televizyon birçok çocuğa dünyayı keşfetme merakı aşılar. Arkadaşlar bu ana fikri olamaz. Çünkü ana fikri nedir burada? Çocukların gerçek ile hayal arasındaki bu orantıyı kuramaması vesaire vesaire. A'yı eledim dolayısıyla. B'ye baktım. Küçük çocuklar televizyonda gördüklerinin gerçek olup olmadığını anlayamazlar. Evet, tam da bunu kastediyordum az önce. Ana fikrim Bursa olmalı. C'ye de bakalım. Çocuklar kendi başlarına da gelebileceği endişesiyle gerçeklere dayanan görüntülerden rahatsız olurlar. Hayır arkadaşlar, bundan bahsetmemiş. 6-9 yaş arasındaki çocuklar diyor. Zaten 9 yaşla alakalı hiçbir şey söylememiş arkadaşlar. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabım Bursa. Bu metinde yazarın asıl vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Meselelere ısrarla yönelme bütün problemleri çözdürür. İlk dirençte geri adım atanlar engelleri aşamazlar. Bir araştırmanın sonuçlarına göre pazarlama alanında yapılan satışların %80'i müşterinin 5. defa aranmasından sonra gerçekleşmiştir. Müşterilerini en az 5 defa arayanlar ise satış elemanlarının yalnızca 10'udur. A'ya bakalım. Birçok pazarlamacının iş başarısında insanları ikna etmeye yeteneği artar, yatar. Arkadaşlar bu çıkarılabilir tabii ki metinden ama asıl anlatmak istediği bu değildir. Dolayısıyla A'yı eledim. B'ye baktım. Yanlışlıkta ısrar etmek insanı önü alınamaz sıkıntılara sokar. Bundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla ısrar edenler çok büyük felaketlere uğrar vesaire şeyler söylemiyor. Dolayısıyla B'ye de ulaşamam. Asıl anlatılmak istenen B değildir. C'ye bakalım. Her başarının arkasında insanın yetenekli olduğu işe yönlendirilmesi yatar. Bununla da alakası yok arkadaşlar. İnsanların yetenekleriyle alakalı bir şeyden bahsetmiyor yukarıda.
D'ye geldim. Pes etmeyip sorunların üzerine gidenler başarılı olurlar. Evet, tam da asıl bunu anlatmak istiyor arkadaşlar. Neyi örnek veriyor mesela? Pazarlamacıların %10'u bir müşteriyi 5 kere arıyormuş ve ancak 5 kere arayanlar başarılı oluyormuş. Bundan bahsediyor. Yani pes etmeyip sorunların üzerine gidenlerin başarılı olacağını ifade ediyormuş. Cevap Denizli. Bu metinde yazar aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Okuyalım. Sınavdan yüksek puan almak hayatı garantilemek anlamına gelmez. Bundan ötürü sanmayın ki girdiğiniz sınavlarla paçayı kurtardınız. Bu sınavlar size sadece geleceğin kapısını birazcık aralayacak ama her şeye çözüm olmayacak. Onun için çok sıkmayın kendinizi. Bu sınavlar sadece bir adımdır. Atlayın ve ilerleyin diyor. Bakalım hangisini vurgulamış? A. Sınavlarda başarılı olmanın yolu çok çalışmaktır. Bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Başarılı olmanın yolu çok çalışmaktan geçer demiyor yukarıda. Eledim. B. Sınavlarda başarılı olmak hayatta başarılı olmak demektir. Aslında tam tersini söylüyor. Sınavda başarılı oldum diye hayatta başarılı olacağınızın garantisi yoktur demek istiyor. Bu yüzden bunu eledim. C. Hayatta başarıyı yakalayanlar önündeki sınavları başarıyla geçenlerdir. Bu da zaten B şıkkı gibi arkadaşlar. Aynı doğrultuda bir şık olduğu için bunu da eledim. D'ye bakalım. Her sınav hayattaki başarıyı yakalamada atladığınız bir engeldir. Evet, bunu kastediyor arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Onun için çok sıkmayın kendinizi. Bu sınavlar sadece bir adımdır. Atlayın ve ilerleyin. Bu engeli atlayın ve ilerleyin diyor. Dolayısıyla vurgulamak istediği Denizli şıkkı. Bu şiirin ana duygusu sözlerinden hangisiyle ifade edilebilir? Hemen bakalım. İşte rüzgar, işte sonbahar yıldızları, işte kalbim, işte şiirlerim. Sen gelsen, elini alnıma koysan, saçlarını öpsem, ağlasam. Hangisiyle ifade edilebilir arkadaşlar? Pişmanlık yok şiirde, tutku yok, hayıflanma yok. Sadece ne var? Özlem var. Şair birisini özlemiş, sen gelsen diyor özlediği için. Dolayısıyla cevabım Denizli. Bu metinde anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ana fikrini arıyoruz yani arkadaşlar. Eğlenmek deyince çoğumuzun aklına tatile çıkmak veya işten güçten sıyrılıp kendini dinlemek geliyor. Eğlencenin yerinin ise iş yerinden de evden de uzakta bir yer olması gerektiğine inanılıyor. Bence eğlenmek insanın hoşlandığı bir şeyle vakit geçirmesidir. Yani eğlenmek, eğlence aracını ve eğlenmeyi sevebilmekle mümkündür.
Bakalım. Eğlencenin sabit bir yeri yoktur diyor. Olabilir. Eğlenmek için evden uzaklaşmalıyız. Aslında bunun tam tersini söylüyor arkadaşlar. B şıkkını eledim. C. İş yerinde eğlenmek mümkün değildir. Bunun da tam tersini söylüyor. Eğlenmek için bir mekana hapsolmaya gerek yoktur diyor. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye bakalım. Tatili eğlence aracı olarak görenler bundan keyif almayı da bilirler demiş. Yukarıdaki metinde eğlence aracını ve eğlenmeyi sevebilmekle eğlenmenin mümkün olduğunu söylüyor. Dolayısıyla D'yi de elemem lazım. Çünkü D de buna uygun bir şey söylememiş. Tatili eğlence aracı olarak görenler bundan keyif almayı da bilirler demiş. Yukarıdaki metinde asıl anlatmak istediği düşünce arkadaşlar bana eğlencenin sabit bir yeri yoktur demek istiyor. Yani burada eğlence yerinin, tatil yerinin illaki iş yerinden uzak bir yer olması gerektiğini düşünenleri eleştiriyor aksine. Dolayısıyla ne diyor? Eğlencenin sabit bir yeri yoktur. İnsan keyif almayı bilmeli diyor. Cevap Adana. Aşağıdaki metinlerin hangisinde bir oyuncunun asıl başarısı sinemayla değil tiyatroyla ölçülür mesajı verilmektedir? A. Bizler için oyunculuk hiç fark etmese de biz tiyatrocuların çok daha büyük oynadığı söylenir. Televizyonda, dizilerde ve sinemada bu oyunculuğu biraz daha küçültmeniz istenir. Biz tiyatroda 300-400 kişilik salonlarda en arkadaki seyircinin duyacağı şekilde oynuyoruz. Sinemada belli bir kareye sıkışıp kalıyorsunuz. Oysa tiyatroda bütün bir sahne sizin. Şimdi burada arkadaşlar tiyatro oyunculuğu ve sinema oyunculuğu, televizyon oyunculuğu ile alakalı karşılaştırma yapılmış. Fakat bir oyuncunun asıl başarısı sinemayla değil tiyatroyla ölçülür denmemiş. Bu yüzden eledim. B'ye geldim. Sinema ve televizyon için eğitim illaki şart demiyorum. Fakat eğitim elbette pek çok şey katıyor. En azından tiyatrodan gelenlerin inanılmaz bir sahne disiplini vardır. Tiyatrodan gelmenin çok büyük artıları vardır. Bu da eğitimli bir oyuncu olmak, tiyatrodan gelen oyuncular, eğitimin oyunculuk üzerindeki etkisi gibi konulara değinmiş. Dolayısıyla burada da bir oyuncunun büyüklüğünün tiyatroyla ölçüleceği ifade edilmiyor. C'ye bakalım. Tiyatronun çalışma tarzı çok keyiflidir. Çünkü kapalı bir mekanın içinde kameralar olmadan istersen tek başına, istersen sadece yönetmenle ya da kaç kişilikse oyun onlarla bir serüvene başlıyorsun. Ama sinema öyle değil. Sinema daha çok yönetmen sanatı. Yönetmenin istediği şekilde kendini hazırlamak zorundasın. Burada Tiyatro oyunculuğu ve sinema oyunculuğu arasında yine bir karşılaştırma var. Fakat şey demiyor bana, bir oyuncunun asıl başarısı sinemayla değil tiyatroyla ölçülür demiyor. Bu yüzden buna da ulaşamam. Geldim D'ye. Sinema ve televizyon daha çok yönetmen işi. Tiyatro daha çok oyuncu işi. Burası önemli. Tiyatro daha çok oyuncu işi. Hiçbir zaman yönetmenin önemini yadsımıyorum. Çok iyi bir yönetmen, oyunculuk olarak çok parlak olmayan birine bile gayet iyi şekilde oynatabilir. Onu sanki iyi bir oyuncuymuş gibi seyirciye sunabilir. Ama tiyatro öyle değil. Hep söylüyoruz ya, tiyatro oyuncuların er meydanıdır. İşte burada foyası ortaya çıktı. Tiyatro oyuncunun er meydanıdır dediyse bir oyuncunun asıl başarısı tiyatroyla ölçülür, sinemayla ölçülmez demek istiyordur. Devam edelim. Tiyatroda oyuncu tamamen tek başına ve seyirciyle sınavı kendisi veriyor demiş. Benim aradığım cevap bu açıkladığım özelliklerden dolayı arkadaşlar Denizli'dir.